Arkadaşlar 60 level olduk. Hatta 61 olduk. 1+1 sayesinde. Şimdi Goblin Chat görevini yapabiliriz artık. Biliyorsunuz Goblin Chat görevi 60 level'dan sonra yapılabiliyor. Ve aşağı yukarı 120 milyon XP alabiliyorsunuz buradan. Chat direkt Goblin Village'ın oradaki iki tane NPC'de başlıyor. Yalnız oraya giderken NPC'nin sizden isteyeceği bazı malzemeler var. Onları yanınızda götürürseniz sürekli town atma derdinden kurtulursunuz. 5 tane Oak Poisonous Plant Bag, 5 tane Haunted Plant Stem, 5 tane Manticore Poison Sack, 5 tane Muddy Clothing Stuff ve 5 tane Flowing Poison götürüyorsunuz. Bunlar nereden çıkıyor derseniz eğer, Oak Poisonous Plant Lardork'tan çıkıyor. Manticore Poison Sack adı üstünde Manticore'dan çıkıyor. Haunted Plants Baron, Baronlardan düşüyor. Flowing Poison Burning Stone, Burning Stone'lardan düşüyor. Muddy Clothing Stuff da Half Troll Warrior'dan düşüyor arkadaşlar. Burada yine bir teknik ses sıkıntısı yaşamışız arkadaşlar. Ben sonradan seslendirmeyle ekliyorum. Wells NPC'sine geldiğimizde üstünde bir soru işareti oluyor. Tıklıyoruz ve oradan mob kesme görevimizi alıyoruz. Bize 20 tane kobold kesme görevi veriyor. Bir yandaki NPC ise Grey NPC'si. Eş zamanlı olarak oradaki görevlere devam ettiriyoruz. Ona tıkladığımızda ise demin üstümüze aldığımız itemların görevini veriyor. Gördüğünüz gibi ilk olarak Oak Poisonous Plant istedi bizden. Aynı NPC'ye ikinci kez tıklıyoruz ve şu an onları Goblin Iron Pot, Goblin Food Box ve Goblin Well'e götürmemizi isteyecek bizden. Hemen bunların olduğu yere doğru ilerliyoruz. Şimdi Goblin Iron Pot dediğimiz şu karşımızdaki tava tencere dediğimiz şey. Bakın birebir oldu hemen yukarıda zaten. Onun yanında Food Box'ımız var. Food Supply. Ve hemen yolumuzun üzerinde geriye doğru dönerken de şu kuyumuz var. Goblin Well. Buna tıklayarak 3'te 3'ümüzü tamamlayacağız ve tekrar deminki NPC'ye, yani buraya gelirken yönünüzü alırsanız soldaki NPC'ye bu görevleri şu an teslim edeceğiz ve buradaki XP'mizi alacağız. Sonrasında ise bize bir sonraki itemları 5 adet isteyecek ve tekrar bizi Iron Pot, Food Box ve Goblin Well'e yönlendirecek. Evet, NPC'ye tıkladık. 5 milyon XP'mizi aldık. Şimdi de gördüğünüz gibi Manticore Poison Sack'i istedi. Aynı şekilde bir daha tıklıyoruz. Bize verdiği itemları şu an Iron Pot, Food Box ve Well'e götüreceğiz. Bu dediği görevi yaklaşık bir 5 kere böyle git gel git gel yaparak XP'lerimizi alacağız.
Şimdi biz 20 tane kobold'u keseceğiz. Hızlandırıyorum burada. Kobold kesmeyi tamamladık. Wells'e geliyoruz. Görevimizi teslim ediyoruz. O da bize git 20 tane bugbear daha kes diyor. Bugbear'ları da tamamladık. Yine Wells'e geldik. 15 milyon experience'ımızı da verdi. Burada bir tıkandık arkadaşlar. Çünkü level'la alakalı bir sıkıntım var galiba şu an. 2 NPC'de de şu an görüyorsunuz görev kalmamış gözüküyor. Bir görev yapayım, 62 olayım, ondan sonra ben açılacağını düşünüyorum. 2 tane X görevi yaptım. 63 oldum. Şu an bir umutla yine Goblin köyüne doğru koşuyorum. Böyle iki kere git gel yapmamak için aslında siz 61 olduğunuzda değil de direkt 62-63 olduğunuzda gelirseniz buraya daha mantıklı olacak gibi duruyor. Gördüğünüz gibi her ikisinin kafasında soru işaretleri yanıyor. Yani görevimiz aktif olmuş. İlk olarak yine Wells'e tıklıyorum. O bana Puka kesme görevi veriyor. Eş zamanlı olarak Grey'den de item görevlerini alıyoruz biliyorsunuz. Grey'e de tıklıyoruz ve bu sefer de bizden Haunted Plant sistemleri istiyor. Hepsi üzerimizde, hazırlıklı gelmiştik. İki tanesini verdik zaten şu ana kadar. Evet, şimdi bize Goblin Iron Pot, Food Box ve Well'e gitmemizi istedi. Tekrar bunu üçüncü kez yapıyoruz. Dediğim gibi toplam 5 kez yapacağız bunu, gidip geleceğiz, gidip geleceğiz. Burada bir mekik dokuyacağız 5 kere. Eş zamanlı olarak buradan da zaten Kobold, Puka, Bugbear, Goblin Bouncer kesmemizi istiyor. Yani bu köyde biraz takılıyoruz. Bütün görevler bitene kadar. Iron Pot'a tıklıyorum. 1-1 yaptı. Food Supply'a tıklıyorum. Ve en sonunda da şuradaki kuyuya, Goblin Well'e tıklıyorum. Ve sonra görevimiz tamamlanacak.
Evet, teslim ettik. Tekrar bu sefer de Flowing Poison Burning Stone istedi bizden. Tekrar bir daha confirm dedik. Ve bize tekrar Goblin Iron Pot'a, Food Box'a ve kuyuya Well'e gitmemizi istedi. Bu sol taraftaki NPC için bu sonuncu olacak. Sonra sağ taraftaki NPC'nin yani Wells'in verdiği mob kesme görevleriyle devam edeceğiz. Şu an zaten Pulka'dayız.
About my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
Görevimiz tamamlandı. Tekrar Wells'e gidiyoruz. Bu sefer de bize Goblin Bouncer görevini verdi. 20 tane de Goblin Bouncer keseceğiz.
I was high and I was low, moved through mountains, rain and snow, but I felt that I was further from the truth. Then one dark and stormy night, rolling thunder, flashing light, heard a whisper in the night, and it said, you should go back home, go back home, go back home,
Goblin Bouncer'ı da tamamladık ve teslim ettik. En son bize Nez'e gitmemizi istiyor.
go back home,
Tamam atıyoruz.
where you belong.
Ve Nez'e doğru ilerliyoruz. Zaten Nez'in üzerinde yeşil ünlem var, görüyorsunuz.
You should go back home, go back home.
Evet, teslim ettik ve Goblin Chat görevimizi tamamladık. Bu arada inventory'imde sonradan fark ettim. Muddy Clothing Stuff da biz almıştık üzerimize. Buna gerek yokmuş. Eskiden herhalde kalan bir bilgi. Buna ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bunu gereksiz yere almayın. Sonra bana kızmayın. Videomu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese bol XP'ler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.